Zerdeçalın altı mucizevi faydası. Zerdeçalın sindirim sistemini düzenlemeden vücudumuzun hormonal dengesini sağlamaya kadar bin bir türlü faydası bulunur. İşte onlardan bazıları. bir. İltihap gidericidir. Zerdeçal, iltihap nedeniyle oluşabilen hastalıkları önleyici özelliğe sahiptir. Sahip olduğu antioksidan özellikten dolayı bakterilere karşı savaşır ve hücrelerimizi korur. Vücutta iltihap oluşumu birçok hastalığa davetiye çıkarır. Zerdeçal, içindeki kurkumin sayesinde vücudun iyileşmesine katkı sağlar. Sağlığınızı korumak için yemeklerinizi baharatlandırırken mutlaka zerdeçalı da ekleyin. iki. Sindirim sisteminizi korur. Bağırsaklara iyi gelir. Düzenli bir sindirim sistemine sahip olmak istiyorsanız mutlaka zerdeçal kullanmalısınız. Zerdeçalın lifli yapısı sindirim sistemini iyileştirir. Zerdeçal kabızlığa iyi gelir. Şişkinlik ve gaz sorunu yaşayanlar için de doğal bir tedavi yöntemidir. üç. Kansere karşı koruma ve tedavi sağlar. Yapılan çalışmalara göre zerdeçal içerdiği kurkumin ile hücrelerin D N A'sının bozulmasını engeller ve kansere karşı korur. Kanser hastalığının tedavi sürecinde de kanser hücrelerinin artmasını yavaşlattığı için tavsiye edilir. dört. Depresyonun etkisini azaltır. Zerdeçal içinde bulundurduğu B altı vitamini sayesinde serotonin hormonunun salgılanmasını sağlar. Yani zerdeçal mutluluk verir. Depresyon ve melankoli yaşıyorsanız kendinizi daha iyi hissetmenize yardımcı olur. Özellikle zerdeçal çayı bu tür şikayetler için oldukça etkili sonuçlar veriyor. Kullanımı: kaynatılmış bir su bardağı suya bir çay kaşığı zerdeçal atın. on dakika demleyin. İsterseniz bal ve zencefil de koyabilirsiniz. Ayrıca hormonal dengeye olumlu etkilerden dolayı zerdeçal çayı ruh halini ve stresi düzenler. beş. Ağrı kesicidir. Ağrıyı azaltmada zerdeçal çok etkilidir. Ağrı kesici ilaçlar kullanmak yerine doğal çözümler istiyorsanız zerdeçalı deneyin. Kas ve eklem ağrıları yaşayanlar, diş ağrısı yaşayanlar zerdeçal kullanabilir. Diş ağrınız varsa bir çay kaşığı zerdeçal, yarım çay kaşığı tuzu ılık suyla karıştırarak gargara yapabilirsiniz. Adet dönemi ağrıları yaşayan kadınlara da önerilir. altı. Alzheimer riskini azaltır. Alzheimer hastalığının kesin tedavisi günümüzde maalesef bulunamamıştır. Bu nedenle Alzheimer oluşmadan önlemler almak gerekir. Zerdeçalın unutkanlık üzerine olumlu etkileri gözlenmiştir. Zerdeçal tüketimi hastalığın risklerini azaltacaktır.
Bunlara ek olarak zerdeçal odaklanma sorunu yaşayanlara da iyi bir arkadaş olabilir. Zerdeçal şifalı bir bitki olmasına rağmen aşırı tüketiminde mide bulantısı, kalp çarpıntısı, kan sulanması gibi yan etkileri olabilir. Özel bir hastalığı olanların tüketmeden doktoruna danışmasını tavsiye ederiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.